Bunlar birbirin döverler. Eyvallah, eyvallah kardeşim. Abi hep aynı şeyler ya. Kanser diyalogları. O oh, şimdi Almanya'yı da gösterdi Eyvallah kardeşim ya. Adam. Vay. Napolyon'un gülüş şutunu öğrenseydik güzeldi. <laughs> Almanya mı Brezilya mı? Büyük ihtimal Brezilya gelir bize. Yani rakip olarak. Çünkü Brezilya futbol krallığının merkezi. Ne güzel oyuncusundan bir tane çalım atamadı. Bir şut çekti o da auto gitti. Salak.

アルゼンチンのプロリーグにアルゼンチン、つばさをアルゼンチン yani götürmekten bahsediyor 載せています。ファンディアスと共同ディアスは Tsubasa'nın つばさほどの才能ならばそこでディアス シャーブジャクターで、カザン・オッ、so, <か>サー、翼ャーブジャク、バスリア、カザン・マサ <Hey. S 1>、アルゼンティナファランジャブジャク、アブジャクターで、カザン・オッサー、シャーブジャク、バスリア、カザン・マサ、アルゼンテンジャブジャク、マイアナマイアナマイアナマイアナマイアナマイアナアナマイアナマイアナマイアナ 個人の世界へのアピールタイムがある今日のブラジルは、私たちの力がある。さら、はい、に今日から新しい戦力が合流した。ブラジルと次はどっちかとさて。そりゃドイツだ。ブラジルも強い選手のでも Makabayashi Almanya'nın kazanacağını düşünüyor. Almanya ligini tanıdığı için. Susmasa da Brezilya'dan ve Carlos'tan bahsediyor. Onların şansı daha iyi. <gülüyor> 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 Fanboyluğu bırakın diyor. Aynen. <laughs> Ya Morris ekibi sus kardeşim. Almanların kalecisini soruyor. Harika. Ne kadar yüksek. 2 metre boyunduğunda. Bu Ma olamaz. Kancı, Hayalet kaleci Düter Müller. Herifin çarpısını bile unutmuşlar. Yani. <laughs> Onun hikayesi. <laughs> Çampion Almanya takımı küçük bir dağ köyünde diyor antrenman yapıyormuş ve yani bölgenin takımı ile bir hazırlık maçı yapmak istemişler. Başta ciddi değillermiş ama sonra gerçek şutlarını vurmaya çalışmışlar çünkü bölgenin takımına bir gol bile tamamışlar. Çünkü Müller o takımın kalıcısıymış. Profesyonellerin her şutunu bloklamış. Pro'nun şutunu Profesyonellerin şutunu mu? Hepsini mi? Müller'in gördükten sonra profesyonel takımın koçu ona teklif yapmış ama o kabul etmemiş. 15 yıl önce sen... Şimdi ki bu sadece hikaye diyor ama, tusup, şey, fakat de bunu bu maçta göreceğiz diyor. Schneider atakta, faya Schneider, <laughs> Of, karıcığe bak be, kız gibi duruyor ama erkek gibi kurtarıyor Hel helal olsun!

Wow. Hain de çok ilginç bir karakter ya. Ama Alberto'yu geçemez ya zannetmem. Alberto yani Hino'yu bile no, Victor'una mı Hino'yu indiriyor diye herif. Ooo şey kapışacak. Santana tor. Burada Carlos'a enteresan bir teknik koymuşlar ama o Müller de yakaladı lan. Çok ilginç gidiyor maç. İmkansız. Ne sandın aslanım? Şutu yakalandı Dütay Müller. <laughs> Carlos'un keskin şutunu yakaladı. <laughs> Carlos'un şutunu da <laughs> bu Müller. Ne sandın aslanım? Oyun tıkandı. Diğer tarafta Schuster ve Orta sahada var. Brezilya topu Carlos uğraştırmıyor. Sonuçta diyor Schneider ve Carlos. <laughs> Uzun mesafe şutlar vuruyor ama iki kaleci de şutları yakalıyormuş. Ve biri fırsat bulmuş. Kim? Kesin Schneider'dır. Vay. Oha! Brezilya penaltı mı kullanacak? Kalsın indirmiş. <laughs> <laughs> Baraja gerek yok. Görmeyi zorlaştırıyor. Ciddi misin? <laughs> tamam. Sana gönderiz mi? Tıpkı şey gibi. Shin serisinde böyle olay var. Uruguay Almanya maçında direkt Lüter kaleye geçiyor ve barajı çekiyor. Victoria da banana şut vuruyor ama Müller yakalıyor. sana <laughs> Bunu yaptığına pişman olacaksın Yürü! Oha! Demir şut mu geliyor lan? Oh. Leo'nun çektirdiği şut? Oha! Herifin üzerine gülle geldi lan sanki Şey... Taş kayısı falan Demek herif öyle çalışmış

Pas vermesi lazım burada. Bu adama geçemez. Oha. O zaman geçer. Yani biri kaybedecek ama. Vay. Tamam o zaman gol geliyor. O zaman Schneider yeni şutunu çeker. Yo. Margus.

<laughs> oh, bakarici işe er sotu. <laughs> Vay be, ya ben Brazilya yapmıştım ama. Ah, sonunda kapıyı açtım. Ah, sonunda kapıyı 歴史に残る大激戦はピッチドジョギンシャムグザルバカムラアタネフセンアルクザムシュナイダーやっぱシュートは俺よ。ハイネはみんなの魂が乗ったボールだ。あれを決めるのが俺の。やったな。あ、マーガスも。シュナイダーがマーカーを外した、ハイネも。俺の意図をよく。サイツモイイチェスター。世界イまで。え <music>。エ

Allah karıştırmasın. Carlos Bara. İnanın. Dünyanın en iyi futbolcusuymuş. Pabucumun oyuncusu. Brazilya. Sıfır. Boklatsız. Sıfır. Sıfır. zamana kadar iyi geldik ama yani bu kaleci Sıfır. そう、ね、アメリカ、イタリアつばさの言う通り、世界は…日本しか知らなかった…ああ、アメリカ…最初のアメリカ戦…お前、なぴよな楽のし、つばささんですら潰される相手…そして、次のドイツ…カールハイツしないだ…でも、その敗北があったからこそ…見すぎ…ここまで来ちまったんだ俺たちは走りゃ…そうだあ,あ

しかもはい。カントケアした勝って、い <noise> ね<声>。ユカップ、チョコジャーカップのシーション。ソイキマショヨ。カントケミナ、キミタチノコジョの向上心は、チノソのガンバリューバー、ソノタメニはい。カンお前。ああ。すぐのおにぎり、ジツラベ。ヤ。アランカディシ Pierre ile takılıyoruz. Hadi bakayım. Bir şey öğret Piyar. Çok fazla diyalog var be. Ne kadar diyalog koymuşlar. Çevir çevir ümmü mü sıkıldı valla. Vay incredible sistem ya. Oh, ben onurum aslanım. aynen. Beni unutmanın imkan yok. Sana çok güzel bir mağlubiyet tattırmıştım ben. Oha! Farklı bir şut mu öğreniyorsun? Aa, Farklı bir şey öğreniyorsun lan? Hı? Fena fikir değil. Na. Hmm. Ne pas. Hmm? Ah. Hmm. Hmm. Almadan Yes. O çıkanı Maç içinde görmedik ama. Bu adamın bu harekette şeyi Night Tiger çıkarmış ne var? <laughs> ha Hiç Ben defans değil ya. Bloğa çok ihtiyacım yok. Valla uykum geldi bunlardan. Yani. Yes. <laughs> What? Eyvallah. Oh sonunda o oh, finaller. Schneider'ın tipe bak. Evet dostlar bu bölüm bu kadar sonraki bölümde görüşmek üzere de. kendinize çok iyi bakın.